Bildiğiniz gibi yüz seksenden fazla ülkeye yayılan küresel salgın pandemi nedeniyle tüm dünya teyakkuzda, sınırlar kapatıldı, sokağa çıkma yasakları başlatıldı, seyahat kısıtlamaları getirildi, uçuşlar durduruldu ve nihayet küresel acil durum ilan edildi. Yurt genelinde gerekli tedbirler alınırken biz de diğer bakanlıklarla koordinasyon içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda bakanlık olarak ilk günden itibaren bireysel ve kurumsal gerekli tedbirleri ivedilikle ve kararlılıkla almaya başladık. Bu doğrultuda salgınla daha sistematik mücadele edebilmek amacıyla sürecin planlama, koordinasyon ve yönetimi için bakanlığımız bünyesinde koronavirüs ile mücadele merkezi kurulmuştur. Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere yurdumuzda ve dünyada tüm yetkililer tarafından önümüzdeki günlerin salgının yayılması bakımından çok daha kritik olacağı vurgulanıyor, vurgulanmakta. Buna göre ilave ne tedbirler alabiliriz? Bunun gayreti, bunun çalışması, bunun araştırması içindeyiz. Sürekli planlama halindeyiz. KOMMER sistematik bir şekilde birlik ve karargahlarımız ile ilgili bakanlık ve kurumlarımızla koordine olarak yedi gün yirmi dört saat sürekli risk ve durum değerlendirmesi yapıyor. Buna bağlı olarak da çözüm önerilerinde bulunuyor. Bilindiği üzere diğer taraftan yeni askerlik sistemi gençlerimizin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılayan modern, öngörülebilir, sürdürülebilir ve her vatandaşın temel askerlik eğitimi almasını sağlayan, zorunlu askerlik süresini on iki aydan altı aya indiren bir sistem olarak yürürlüğe girmiştir. Bugüne kadar da başarıyla uygulanmıştır. Bu sistem içerisinde geçen celp döneminde yurt içinden gelen yaklaşık otuz beş bin gencimiz ile bir Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren yurt dışından gelen altı yüz elli dokuz personelimizi herhangi bir risk olmaması için on dört gün gözetim altında tuttuk. Bugüne kadar doksan üçü erbaş ve er olmak üzere kovid on dokuz semptomları görülen toplam iki yüz yirmi üç personelimizi kontrol altında tutmaya devam ediyoruz. Bunlar arasında bulunan ve diyabeti de olan bir sivil memurumuzu kaybettiğimizi geçen hafta açıklamıştık. Şu anda bir doktor yarbayımız hariç durumu kritik olan personelimiz yoktur. İl ve ilçe sağlık müdürlükleri ile yakın işbirliği içinde tüm personelin muayene, test, gözetim ve tedavisini aralıksız sürdürüyoruz. Diğer taraftan terhis edilecek er ve erbaşları da terhisten önce on dört gün kontrol altında tuttuktan sonra il ve veya ilçe sağlık müdürlükleri ile koordineli olarak terhis işlemlerini yapıyoruz. Aldığımız tüm bu tedbirlere rağmen Celp ve terhislerin bu aşamada yapılmasının Mehmetçik, toplum ve Türk Silahlı Kuvvetleri için bir risk oluşturduğunu değerlendirdik, gördük, görüyoruz. Önümüzdeki dönemde jandarma dahil elli üç bin kişi celp kapsamında gelecek, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gelecek, altmış altı bin kişi de terhis olacaktır. Yurdumuzun her köşesinde ve yurt dışında görev yapan Mehmetçiğin bu görev değişimi yurt çapında en az yüz yirmi bin kişilik çok kapsamlı bir hareketliğe sebep olacaktır. Aile bireyleri ve diğer yakınları dikkate alındığında bu rakamın beş yüz binlere varacağı değerlendirilmektedir. Kışladan sağlıklı çıkanların evlerine, evlerinden sağlıklı çıkanların kışlalara virüs bulaşmadan ulaşmaları bu ortamda gerçekten çok riskli ve hatta mümkün de olmayabilir. Bu da hem Türk Silahlı Kuvvetleri için hem de aileler ve toplum için büyük bir tehlike ve risk demektir. Bu hareketlilik bugüne kadar karantina, şehirlerin izolasyonu, sokağa çıkma yasağı gibi sosyal hareketliliği asgariye indiren tedbirlerle yurt genelinde ve Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde sağlanan kazanımlara çok ciddi ama çok ciddi büyük zararlar verebilir. Buna bağlı olarak özellikle operasyon birliklerimizde meydana gelecek bir virüs salgını yurt içi, yurt dışı operasyonlarımızı da çok ciddi şekilde tehlikeye sokabilir. Bu çerçevede birkaç gündür basında da yer aldığı üzere celp ve terhistler konusunda komutan arkadaşlarımla ve ilgili personel ile değişik çözümler üzerinde kapsamlı çalışmalar yaptık. Bugün yaptığımız nihai toplantı sonucunda bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde gözümüz gibi sakındığımız Mehmetçik ile yeni gelecek evlatlarımızın salgına karşı korunması maksadıyla daha önce kritik dönemlerde uyguladığımız gibi Nisan ayında askere alınacak elli üç bin yükümlü gencimizin silah altına alınmasının ertelenmesinin, birliklere yeni er gelmeyeceği için de Kasım iki bin on dokuz celp döneminde silah altına alınanların hizmet süresinin bir ay süreyle uzatılmasının ve bir ay sonra konunun yeniden incelenmesinin uygun olacağı değerlendirilmiştir. Bildiğiniz gibi daha önce bedelli askerlik ile personelimizin atamaları ve uzun süreli görevlendirmeleri de ertelenmişti. Çalışma sonuçları en kısa zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın onaylarına sunulacaktır. Bahsettiğimiz terhis ve celplerin ertelenmesiyle ilgili düzenlemeleri, milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonlarına ve diğer faaliyetlerine herhangi bir olumsuz etkisi olmayacak şekilde planladık.
Özetle Mehmetçiğin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve değerli halkımızın sağlığı ve yararı için kışla ve karargahlara giriş ve çıkışın bir müddet daha çok sıkı kontrol altında tutulmasının hayati önemi haiz olduğuna inanıyoruz. Yurt içi ile yurt dışındaki birlik, karargah ve kurumlarımız teyakkuz halinde olup bu salgın riskine karşı her türlü tedbir proaktif olarak alınmakta, amansız bir mücadele yürütülmektedir. Bugüne kadar asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasından aldığımız ilhamla nasıl ki görev ve sorumluluklarımızı, teröre karşı mücadelemizi birlik, beraberlik içerisinde yerine getirdiysek, bu virüse karşı yürüttüğümüz mücadelede de değerli halkımızla birlikte başarılı olacağımızdan şüphemiz yoktur. Bu amansız mücadelede başarılı olabilmek için fedakarlık ve sorumlu davranış esastır. Sonuç olarak şu anda ülkemizin güvenlik ve bekası için altı büyük operasyonu kahramanlık ve fedakarlıkla karada, denizde, havada yürüten, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla her yerine gelen her türlü gayreti gösteren Mehmetçiğe, Peygamber Hacı olarak da bilinen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, asil milletimizin bu konuda da gerekli desteği sağlayacağına inanıyoruz.
Değerli arkadaşlarım, bu vesileyle şahsım ve sizler adına sivil memurumuza ve hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yarbayımıza ve tedavi gören diğer personelimize ve vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum.